Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük. İbrahim Çevrük nokta com için hazırladığım JavaScript derslerine hoş geldiniz. E, bu dersimi arkadaşlar jQuery derslerinin içine dahil ediyorum. Çünkü JavaScript arkadaşlar, hani bu e, işleyeceğim JavaScript derslerinde jQuery atacağım. Çünkü e, ilk önce bizim hayatımızda arkadaşlar JavaScript vardı. Daha sonra bunlar, buradaki kodlar derlenerek, düzenlenerek bir jQuery kütüphanesi oluşturuldu. Ve bu kütüphane arkadaşlar ne oldu? Genişledi ve bir jQuery olarak hepimiz kullanıyoruz. Bir eklenti olarak kullanıyoruz ve hayatımızda kolaylaştırdı. Ama bazı temel JavaScript e, elementlerini, nasıl işlem yaptıklarını bilmemize fayda var arkadaşlar. Çünkü bazen jQuery ile hani daha tam oturmamış, taşlar yerine oturmamış şekilde olan e, işlemlerimizi JavaScript ile hala halletmeye çalışıyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen bir tane index nokta H T M L oluşturalım. Ve bunu Notepad Plus'ta açalım hemen. E, bildiğiniz gibi H T M L e, kodlarını açtıktan sonra arkadaşlar ben ne yapıyordum? E, JavaScript kütüphanemi dahil ediyordum sayfaya ama bu sefer ne yapacağım? JavaScript kütüphanemi dahil etmeyeceğim. Neden dahil etmiyorum? Çünkü JavaScript'te arkadaşlar e, bir kütüphane yok. Kendi başına zaten başlı başına bir e, kütüphane arkadaşlar. E, burada hani bir JavaScript kodu da yazmayacağız aslında. Hazır olan bir fonksiyon gibi düşünün. Bir P H P'de ya da bir jQuery'de bir fonksiyonlaşmış bir kalıptan bahsedeceğim. Bu da arkadaşlar sayfayı yazdır komutu olacak. Birçok sitelerde görmüşsünüzdür hani sayfanın çıktısını al falan. Ee, basit bir e, sayfaya yazdırma işleminin nasıl yapıldığını göstereceğim. Mesela P tagları içinde selam, nasılsın, ben çok iyiyim, öyle böyle şöyle işte desin. E, sitemizi açalım bir de. Oradan bir yazı alalım. Yani e, nasıl görüldüğünü göstermek istiyorum. Aslında iki üç saniyelik bir şey yani bu. İbrahim Çevrük diyelim. E, şu an on yedi dakika kaldı diyor. Onun için biraz da hızlı olmalıyım ve internetin de çok iyi çektiği gösteriliyor ama hiç öyle iyi değil. <laughs> Şimdi şuradan şu yazıyı kopyalıyorum. Bir P daha açıyorum. Bunu atıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir P açıp hadi öyle alsın. Böyle aldım. Daha sonra e, bir imaj açalım.
Şunu kopyalayalım. Ee, nerede o ya? U R L'i kopyala. Evet, bu. Ee, bunu bir çalıştıralım. Neydi? Chrome'da. Daha henüz e, herhangi bir şey de yapmadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde geldi. Ben alta bunu yazdırmasını e, ne yapacağım? İsteyeceğim arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru atıyorum. Bir input oluşturayım. E, input e, type'ım ne olsun? Mesela buton olsun. Ben son zamanlarda submit yerine buton kullanmaya başladım. Her neyse, value olarak, value olarak <laughs> yazdır e, diyelim. Daha sonra arkadaşlar buraya on click diyeceğim. Yani tıklatıldığında, bu butona tıklatıldığında ne yapsın? Window diyeceğim. Yani bir Windows ya window komutu olan print yazdır diyorum. Hani sanki bir e, fonksiyon oluşmuş oluşturmuşum da ona ulaşırmışım gibi yapıyorum ve zaten bu oluşturun pardon bu zaten oluşturulmuş bir şey olduğu için direkt bu şekilde kullanıyorum. Herhangi bir şekilde e, script tagları içinde bir şey yazmama ne gerek yok. Bunu yazdıktan sonra sayfamı tekrar yeniledim. Bakın, yazdır olarak buraya geldi. Buradaki gördüğünüz sayfa ve ben yazdıra tıklattığımda ne oldu? Yazıcı bilgisi geldi arkadaşlar. Ve şimdi ön izleme yükleniyor. Ee, biraz çabuk olsaydı iyiydi. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yaklaştıralım. Benim yazdığım yazı geldi. Tarih burada ve İbrahim Çevrük JavaScript, yani title değeri ne yaptı arkadaşlar? Buraya geldi. Buradaki butonun da burada e, göründü arkadaşlar. Alt bilgi olarak da e, yolunu gösterdi ve burada da arkadaşlar e, ne dedi? Sayfasını gösterdi. Yani ben e, basit olarak sayfada yer alan bütün her şeyi yazdırmış oldum. Sayfamızda bir tasarım olsa, C S S kodlaması olsaydı arkadaşlar her şey olduğu gibi sayfaya dökülecekti. Peki e, P H P ile mesela bunu nasıl yapabiliriz? E, mesela butona bunu tıklattığınızda işte yazdır nokta P H P'ye gitsin ama nasıl olsun, işte yazdır, e, mesela yazdır nokta P H P dersiniz ve y eşittir dersiniz ve I D'yi çekersiniz. Sonra gelen I D değerini alırsınız ve yazdırmak istediğiniz yazının hepsini çekersiniz ve işte sonra bu e, yazdır butonunu otomatikleştireceğiz. Onu da daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Şimdi zaten sadece e, bununla yazdırmayı bilin. E, diğer türlü de yazdırmayı zaten göstereceğim. E, bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Çünkü birçok sitede mesela böyle kodlar yazı, yazıyorsunuz. Belki direkt o kişi yazıdan çıktı alıp bakmak isteyecek. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şarjım bitiyor, fazla <laughs> konuşamayacağım. E, bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.